Tam 950 yıl yaşamış olan bir peygamber. Adem-i Sani olarak, yani ikinci Adem olarak anılıyor. Putperestlik ilk kez onun zamanında ortaya çıktı. Hazreti Nuh peygamber. Hazreti Nuh 500 yaşından sonra 3 oğlu olur. Allah Hazreti Nuh'tan bir gemi yapmasını ister. Hangi ağaçtan, hangi ölçüler ile yapacağını bildirir. Hazreti Nuh hazırlıklara başlamıştır. Goder ağacından uzunluğu 300, yüksekliği 30, genişliği 50 arşın olan 3 katlı gemiyi inşa eder. Gemiye Hazreti Nuh'un eşi, 3 oğlu ve eşleri biner. Ayrıca sığırlar, kuşlar, toprakta sürünen her canlı türünden erkek ve dişi olmak üzere birer, eti yenen canlılardan ise 7'şer çift gemiye alırlar. Hazreti Nuh 600 yaşındadır ve büyük tufan başlar. Aşure'de ilk kez burada yapılır. Yiyecekleri tamamen tükenmek üzere olan Hazreti Nuh geride kalan yiyecekleri bir kazanda toplar ve bir çorba pişirmeye başlar. O çorba günümüze aşure olarak gelmiştir. Tam 40 gün süren ve 150 gün boyunca yeryüzünü kaplayan sular sonrası Hz. Nuh'a inanmayıp gemiye binmeyenler sular altında kalarak helak olur. Hz. Nuh ve gemidekiler günler sonra karaya çıkar. Allah Nuh ve oğullarını mübarek kılar ve yeryüzünü doldurmalarını emreder. Peki Nuh'un gemisi nerede? Bu resim size de bir gemiyi çağrıştırıyor mu? Ağrı Dağı'nın güney karşısında Telçeker ile Üzengili köyleri arasında olan bu yerde Nuh'un gemisinin olduğu iddia ediliyor.